Düzce'nin ev sahipliğinde Halk Oyunları Yıldızlar Türkiye Şampiyonası Bahçeşehir Spor Salonu'nda 22 ilden 700 sporcunun yarıştığı müsabakalarda seyirciler sergilenen gösterileri büyük bir hayranlıkla izledi.
Erzurum Ulusal Hakem. Sayın Sedat.
Federasyonumuzun kıymetli hakem ve çok kıymetli öğrenci kardeşlerimiz Halk oyunlarının Yıldızlar Türkiye Birinciliğini, Türkiye Şampiyonası'nı ilimizde yapmaktan mutluyuz, gururluyuz. 22 vilayetten 700'e aşkın sporcu ve arka ekiple birlikte 1100'e aşkın bir kafileyi Düzce'mizde misafir ettik. Şu anda devam eden organizasyonlarımızla birlikte hemşerilerimizin bu görsel şölene katılmış olması bizleri de mutlu etti. Organizasyonda misafir ettiğimiz gençlerimiz ve kafilelerimizi yurtlarımızda ağırladık. Salonlarımızı açtık. Şu anda gençlerimizin, bu yıldız grubundaki gençlerimizin kültürümüze, mirasımıza sahip çıkmaları ayrıca bize onur verici. Düzce'mizde de bu organizasyonu yapmaktan mutluyuz. İnşallah buradaki dereceye giren gençlerimiz ülkemizi dünya arenasında temsil edecek. Biz de bunlarla gurur duyacağız.